Ya en çılgın an?
Hepimiz huriler gibi <laughs> birbirimize sular atıyoruz ve işte pozlar kesiyoruz ama zangır zangır titriyoruz aslında.
En çılgın an, bence bütün film çılgındı da.
Yangın sahnesi çekmiştik biz. Yangın sahnesinde benim kafama uçarak bir su kovası geldi.
Canlı orkestra bizim reji ekibimizin ricası üzerine çalmaya başladı ve bir anda, yani hiç bunu tasarlamamıştık. Bütün pavyon ekibi sahneye çıkıp dans etmeye başladı.
Pavyonda şey yapmamızdı, e, bekarlığa veda partisi yapmamızdı.
Bizim yangından çıktığımız ve köylü kadınlarıyla ilk karşılaştığımız an. O sırada sete dondurmacı geldi. Ünü yayıldı yani. İnanılmaz güzelmiş, adam kendi yapıyormuş falan diye. Ve biz böyle bir şekilde dondurma aldık. Yemememiz <laughs> lazım, çekim başlayacak. Böyle çok tuhaftı yani, bir an önce böyle bitirmemiz gerekiyordu falan. Ama yedik.
Ee, kamyon tepesi sahneleri çok gerçekten çılgındı.
Düşünsenize, bir film çekiliyor, bir masal var ortada ve birbirini tanımayan bir sürü insan iki ay boyunca aynı yerdeyiz. Ama biz ilk gün itibariyle zaten birbirimizle o kadar e, büyük bir uyum ve ahenk içerisindeydik ki bu da çok çılgın çünkü dünyada böyle bir şey yok artık.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Kızıl boncuk.
Ee, Adanalı olurdu.
Mavi olabilir. Enteresan bir tip çünkü Deniz. Hem saf gibi ama çok şey yaşamış. Hem biraz esrarengiz, hem iyi niyetli, hem soğuk hem sıcak.
Gamlı baykuş. <laughs>
Ee, rüyalar aleminde yaşayan, böyle daha başka, mesela oyuncu da olmak istiyor sanki bir yandan. Ee, tam oralarının, oraların kadını değil gibi. Kabare olurdu belki.
Çilek yatağında pişmaniye.
Ne olurdu?
Neriman'ın civcivleri. <laughs> Onlara hep şey diyordum, böyle birbirimizi gaza getirmek için hadi civcivlerim falan diyordum.